Günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Erkenden uyandık. Ee, Lyon'a e, tren bileti aldık. Buradan Lyon'a geçmeyi düşünüyoruz. Cenevre çok güzel bir şehir. Yani çok beğendim. Çok kompakt bir şehir. Ama e, yani burada da gezilecek olan, yapılacak olan şeyler de belli. Belli bir noktaya kadar. Şimdi baktık iki saat, iki buçuk saatlik bir mesafede Lyon şehri var. Önceden planımızı yapmıştık zaten. Şimdi buradan bir Lyon'a gideceğiz. Lyon'u keşfedeceğiz. Yakınlarda bir Starbucks kahvesi, e, kahvecisi bulduk.
Evet, <laughs> mutluyuz.
<laughs> Kahvemizi içip ayılmaya çalışıyoruz şu anda. Bakalım, gö- görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Aa bak şeyler de var. Çanlar kimin için çalıyor?
Bizim için.
<laughs>
<laughs> S B B. Ne kadar büyük bir işletme değil mi? Fransa.
Evet. Evet arkadaşlar, tren garına geldik. Peronumuzu da bulduk. Şimdi peronumuza doğru gidiyoruz. Dıştan çok e, görselliği yok gibi ama içi gayet büyük. Çok oynatma diye tepki aldım. <laughs>
<laughs> Sonra çok titretiyorsunuz diyorlar.
Sonra çok titretiyorsunuz diyorlar ama elimizden geldiği kadar yürürken çekmeye çalışıyoruz biz de. Evet, bayağı büyük içi. Buradan yedi numaralı peronmuş. Buradan geçeceğiz. Evet, trenimizi bulduk. Yerleştik. İkinci sınıf aldık ama ikinci sınıf gibi de değil. Bakalım. Bu ve Lyon'a geldik. Lyon tren garı.
Aslında dört dakika gecikti. Yalan konuşuyorlar. <laughs> Yalan konuşmasalar iyi. Ama aplikasyonda ne diyorlar? yirmi ikide burada olacağız tam zamanda. Saat kaç? yirmi altı. Ben bu açığı bulur, ilgililere şikayet ederim. <laughs>
Arkadaşlar Lyon tren garından e, merhaba. iki saatlik bir yolculukla şimdi Lyon tren garına geldik. Çok kalabalık. Çok insan var. Bakalım beraber şimdi Lyon <laughs> şehrini keşfedeceğiz. Biz de merak ediyoruz.
Evet, Lyon'un garının çıkışı. Diğer çıkışı daha doğrusu. Biz bir tarafından çıkmıştık. Ama burada da hoş bir çıkış var. Buradan şimdi metro bulacağız. Arkadaşlar merhaba Lyon'dan. Ee, metro çalışmıyormuş. Çalışma varmış. Biz de tramvayla gelmeyi tercih ettik. Yakın bir yere geldik daha doğrusu. Şimdi arkada gördüğünüz şu köprüyü geçeceğiz. Eskişehir olan yere geçeceğiz. Ee, güzel bir havası var. Bilmiyorum Derya, sen ne düşünüyorsun?
Bence çok şanslıyız çünkü baktığımızda hava dereceleri çok düşüktü ve yer yer yağış gösteriyordu. Ama şansımıza hiçbir yerde yağış yok. Biz de dediği gibi Onur'un e, maalesef metro gazabına uğradık ama tramvayla geldik.
Evet.
Şimdi kafamızda bir başka bir harita rutu var. E, Old Town'a gitmek için. Umarım başarılı oluruz. Zaten sizinle paylaşırız.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Cenevre'dekinden daha büyük.
Cenevre'dekinden daha büyük aynen. Tamam, aldım.
Hoş bence aşkım.
Aa bak, burası Eskişehir olabilir mi acaba? Yok ama değil.
Çok hoş. Dur buradan bir video alayım.
Allah. Diyorlar ya burası hani. Sıra üstüne sıra.
Bak burası çok Lyon. Burası o zaman o ay.
Evet.
Bak bak.
Ha, bu Lyonnais. Kokular güzel geliyor aslında, değil mi?
Hı.
Hepsinde de sıra var.
Ve saat daha kaç?
Kaç?
<laughs>
Aynen.
Gerçi bunlar gece kapatıyordur ha belli bir dokuzdan sonra.
İstiridye. İstiridye ve şey.
Senin şeylerden.
Şöyle. Aparatif.
Diğer nehir.
Şuradan meydana sapabiliriz gibi hissediyorum ama bakalım mı?
Sadece de sokağın girişi iyiymiş ya.
Evet, sokakta bir şey yok.
Bence biraz daha ilerisi. Köprünün bacağıymış o.
<laughs> Köprünün bacağıymış o.
Aşkım çok iyi.
Çok güzel. Arkadaşlar tekrar merhaba. Lyon turumuza devam ediyoruz. Şimdi tabii aralardan maralardan geçerek gayet güzel yerler gördük. Restoranlar, tabii burası gastronomi şehri olduğu için bayağı restoranlarda sıra vardı. Rezervasyonsuz biraz yer bulmak zor. Ama deneyeceğiz bakalım. Eşek burnu falan varmış. Ben merak ettim ama <laughs> yer miyim yemez miyim onu bilmiyorum.
Sakatatlarda kendilerini aşmış oldukları için bizim algımızın da çok ötesinde. O yüzden cesaret edebilir miyiz bilmiyorum.
Evet. E, şimdi e, eski şehire doğru şey yaptık, geldik. Bir yarımadanın içerisindeydik. Yarımadadan şimdi arkada gördüğünüz şurada kilise varmış. Oraya çıkar mıyız bilmiyoruz ama e, yani orası da teleferikle çıkılıyormuş galiba. Şimdi nehirin kenarına geldik. Nehir karşıya geçip eski şehri keşfedeceğiz.
Aslında bu ikinci nehrimiz. İki nehir arasında kaldığı için Old City tam arkamızda. Artık ikinci nehri açtıktan sonra gardan gelirken ulaşabiliyorsunuz. Biz şimdi diğer nehri de köprüyle geçip Old City'ye ulaşacağız.
Evet.
Gayet keyifli geçiyor.
Çok keyifli. Bakalım. Ya buraya bir gün e, yetebilir dolu dolu ama yine iki gün ayırmakta fayda var. Bizim içimizde kalacak birkaç yer daha olabilir belki. E, tabii şimdi Noel zamanı olduğu için bir Christmas Market açılmış. Akşam da oraya bir geçeceğiz. Orayla artık burayı kapatacağız. Tekrar Cenevre'ye döneceğiz. Kalacağımız otele döneceğiz. Bakalım neler göreceğiz beraber. Keşfedeceğiz yani.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hmm. Ha, gerçekten çok güzel bir enerjisi var. Aa.
Evet, görünüyor.
Oradaki nedir acaba? Ben diyorum ki bir duman. Derya diyor ki bir ışık.
Duman olsa sürekli diye olur. Belli bir sürede yok oluyor.
Yorumlarda buluşalım. <laughs>
Konuşamıyorum. Onlar zaten benim
Aslında bir plak falan. Ama taşınmaz değil mi hayatım?
Fransızcaya başlamak istersen bak burada bir Fransız kitabı alabilirim sana. Şu plaklar ne kadarmış bakalım.
Iron Maiden. Onur Iron Maiden. üç euro. Ha, otuz.
kırk, kırk, kırk euro.
otuz.
Evet, şu an e, eski şehire geldik değil mi? Lyon'un eski şehrindeyiz.
Evet. En en olduğundayız. <laughs> İki köprüden sonra ulaştığımız en eski yerleşkesi.
Aa bak ben bunu Taksim'de görmüştüm. Yaptıralım mı şuna irisimize?
Ama randevulu çalışıyorlardı yanlış bilmiyorum. Niye bu kadar pahalı ki bu?
Çok pahalı ya. elli euro nedir?
Onur ya, o manevrada kendin gelmedin.
<laughs> Taksim'de yapar. Ya hayır.
Bak böyle. Ya, ya, ya.
Hayır. Ki, önce bir görelim dedim. Beğenirsek şimdi yaptırmak isterim dedim o yüzden. <laughs>
<laughs> Kaç irisçi gezdik böyle. Kaç, kaç.
Gel. Pasajın sonundaymış. Peki.
Mandragora.
Hmm. Ama çok da bir şey yoktu. <laughs> Şöyle ilginç bir yer. Bouchon Lyonnais. Ne dersin?
Aşkım ne yapacağım? Girecek? Ne diyorsun?
Hiç kafe tarzı bir yer de bulamadık.
Evet, hep restoran. Şu küçük ambiyans bile ne kadar ilgi çekici.
Hmm. Her yer Türk.
Memnunuz, gururluyuz.
Evet.
Ee, ilginç bir şehir. Ee, şeyi konuşuyorduk Onur'la. Ee, iki tane köprü geçtik. Köprülerle çok fazla haşır neşir oluyorsunuz bu şehirde. Çünkü iki tane nehir geçiyor ve aralarındaki yarımadalara kurulmuş bir şehir Lyon. Venedik ve Amsterdam'la karşılaştırdık. Burada da çok fazlaca köprüden geçiyorsunuz ama her iki şehirde aslında denizin üzerine kurulmuş bir kent varken burada aslında anakaralar nehirlerin arasında kalmış bir yerken e, orada tamamıyla denizin üzerine inşa bir köprü mantığı var. Böyle bir fark var sanırım. E, güzel, çok hoş ve şey oluyor. Gardan gelirken e, yavaş yavaş anakaralardan devam ederken köprü geçişleriyle en sonunda Old City'ye geçiyorsunuz. Aslında güzellikler sizi iki tane köprü geçince e, buluyor. Biraz sabrederseniz, yavaş yavaş yürürseniz kentte, gezerseniz, toplu taşımalarla yer yer ulaşmaya çalışırsanız Old City'ye ulaşabiliyorsunuz. Biraz da Budapeşte'ye benzettik. Hep Avrupa zaten birbirinin benzeri muhakkak ki ama e, Lyon'da da aynı şekilde Buda ve Peşte vardır ya. Peşte tarafı e, şeydir, eski Old City'dir ve çok kayalıkların tepeliğin üzerindedir manastırlar, kiliseler ve görseller. Burada da aynı şekilde Old City'de de aynı manzarayı görüyorsunuz. İşte bu kadar. <laughs>
Gördüğümüz kubbeye koşuyoruz. <laughs> Kubbeler bizi çekiyor.
Kubbeler bizi çekiyor. Ama Onur,
Heh.
sandalye yapıştırmışlar.
Aa, çok tatlı. Yapıştırmışlar. Var mısın?
Hayır.
Ha, köprüyü bulduk. Karşıya geçecek köprüyü bulduk. Neyse, o kubbede kalsın ya şimdilik.
Ha?
Orada kubbe gördük ya, kalsın o şimdilik. Evet. Bu meydanın ismini şu an bilmiyoruz ama öğreneceğiz. O kadar denk getiriyor ki şehir bizi bir şeylere. Ee, Musée des Beaux Arts de Lyon. Lyon Sanat Müzesi.
Evet arkadaşlar, ismini bilmediğimiz yerlerde, hatta telaffuz edemediğimiz caddelerde geziyoruz, geziyoruz. Şimdi ve sonunda bir Starbucks bulduk, oturduk.
Ve kahvemizi içiyoruz.
Ee, bir yol var upuzun. Bayağı bir yol yürüyoruz zaten.
yirmi bine yakın adım attıktan sonra ayaklar <laughs>
Evet, e, bir şey pert oldu. Evet, ayaklar böyle bu şekilde.
şöyle.
<laughs> Ee, şimdi e, tabii Noel pazarı kurulmuş.
<laughs>
Herkes oraya doğru akın akın gidiyor. Bizde bir on dakikalık yolumuz var, yürüme mesafesi. Oraya bir bakacağız. Artık ondan sonra Noel pazarından sonra günü kapatacağız. Bakalım.
sekiz otuz sekizde Cenevre'ye dönüş şey trenimiz var.
Tekrar aynen dön dönüş yoluna geçeceğiz. Cenevre'ye gelmişken güzel bir durak oldu bizim için burası da.
Çok keyifliydi ve dehşet yoğun bir şehir.
Bakalım. Çok iyi.
Şaşırdık. Cenevre çok daha sakindi. Dün akşam aynı şekilde bu saatlerde orada da gezmiştik.
Evet.
Ama buranın yoğunluğu bizi şaşırttı.
Evet, ya cumartesi olmasından kaynaklı ya da şehrin genel e, şeyi böyle, dinamiği böyle. Ama insan, yani Avrupa'da gördüğümüz çoğu yerden çok daha fazla insan bolluğu, popül- popülasyonu var burada.
Evet.
Yani yok, bunaldık hatta, İstanbul gibi bir yer geldi şu an bize.
Evet.
<laughs>
Biz İstanbul'dan bu yüzden kaçıyoruz hafta sonluğuna ama ya yine neyse ki bir senkron var hayatta.
Evet.
Yani hani bizi çok yormuyor. Evet, çok yoğun ama alışkın da olduğumuz bir dinamik.
Evet.
O yüzden şu anda neşemizi bozan herhangi bir şey olmadı. Christmas Market'te umarım gezilmeye değerdir. Onu da görüntülüyor olacağız.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kalabalık bir Noel pazarı. Ay ışığında.
Uğraş kızım.
كرعيك.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Merhaba.
Christmas Market'e geldik ama burası ana baba günü gibi.
Çok fazla kalabalık.
Çok fazla kalabalık var. Ee, yani durduk duramadık, geldik yan tarafa bir yere kaçtık. Şimdi şöyle bir göstereceğim size de.
Evet, bence siz de görün muhakkak bu kalabalığı.
Yani bu, çok kalabalık. Yani çimleri de kapatmışlar. Ve insanlar tıklım tıklım ge- geçmeye çalışıyorlar. Biz bir yere sığındık. Çok da duramayacağız burada yani. Ee, Cenevre'nin Noel pazarı daha iyiydi o anlamda. Daha şeydi yani.
Oturma alanları vardı.
Oturma alanları vardı. Daha insani şartlardaydı.
Biraz daha nefes, evet.
Bir de burası çok kalabalık. Yani o yüzden gel- gelirseniz bir kere daha düşünün. Yani Noel zamanı burası biraz daha şey oluyor.
Ya şöyle, bizim gibi böyle işte metropollerde, özellikle İstanbul'da yaşayan insanlar için çok cazip değil. Ama senede bir kere Christmas Market'i görmek için çocuklarıyla gelmiş insanlar tahammül edebiliyorlar sanırım.
Evet.
Ama bizler için yani birkaç mağaz, yani butik eşya satan, işte hediyelik eşya satan yerler, yiyecek içecek yerleri, çok fazla sıcak şarap e, tüketiliyor. Onlar için özel bir an muhakkak. Senede bir kere yaptıkları ama bizlerin artık tahammül katsayısı bittiği için bu kadar sıkışıklığa, bir de yani hiçbir esprisi olmayan da şeyler, küçük butik yerler size gösteriyor olacağız.
Bittiği için biz buna katlanamadık yani. Küçük, aynen öyle. Aynen.
Yani ya mum satıyorlar ya hediyelik eşya satıyorlar.
Aynen öyle. Çok da bir çok bir nanesi yok <laughs> diyelim.
Evet, yani hani Christmas Market gezmek adına çok da uğraşmamak <laughs> lazım bence.
<laughs> Görüş. <laughs> Görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Biraz mağazaları zoomla istersen.
Evet, mahsur kaldık. Tren bir hayvana çarptı. <laughs> Saat yaban domuzu muymuş?
Yaban domuzu. Evet, yaban domuzu.
Saatlerdir trendeyiz. En güvenli demiştik ama bizi mahvetti. Close diye bir yerdeyiz şu anda.
Merhabalar. Cenevre sabahından günaydın.
Merhaba arkadaşlar.
Dün akşam saat dörde kadar arkadaşlar dışarıdaydık. Çünkü Sekiz buçukta ki trenimiz normalde iki saat sürüyordu. Ve on buçukta buraya gelmemiz gerekirken yolda yaban domuzuna çarptı tren. Arıza verdi. Ee, vagonda bayağı bir süre kaldık. Daha sonra geri geri gittik. İki vagon çıkarıldı trenden ve devam ettik. İndiğimizde saat üç sularındaydı.
Üç buçuk gibi falandı. Otele dörtte falan ancak vardık.
Maalesef.
Ee, öyle olunca da planlar bozuldu. Aslında bugün biz e, şeye Lozan ve Montreux taraflarına gitmek istiyorduk ama tabii geç kaldığımız için sa- e, bu turlarda saat üç buçuk dört gibi falan başlıyor bazıları ama ona yetişemeyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü Annecy diye bir yer varmış. Ee, Venedik, Fransa'da kalan Küçük Venedik diyorlarmış.
Yine Fransa'da kalan.
Ne, Alplerin Venedik'i diyorlarmış pardon. Oraya Flixbus'tan bir bilet aldık. Şimdi o tarafları bir görmek istiyoruz. Yani bir sonraki şeyde artık bir sonraki turumuzda inşallah gelirsek o zaman Montreux Lozan yapmak isteriz. Zaten hava da şu an pek müsait değil, biraz kapalı gibi e, baktığınızda. Bakalım şimdi beraber keşfetmeye devam edeceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.